Uygulamasını, programını nasıl indireceğimizi göstereceğim. WinRAR'a tıklıyoruz. Gezginler sitesinden ben indiriyorum. WinRAR güçlü bir arşiv yöneticisidir. RAR ve zip dosyaları en tam destek sağlar. Arşivlere dosya çıkartılmasını destekler. Güçlü sıkıştırma, ciltler, şifreleme ve kendi modüler yedekleme kolaylıklarına WinRAR'ın diğer özellikleri arasındadır. İndireceğiniz dosya bir WinRAR deneme sürümüdür. Herkes bir programı 40 günlük deneme süresi. Bu 40 günlük süre hiç zaman bitmiyor. Yani hep deneme süresindesin. Neyse, indirelim. Evet, indi şu an. WinRAR'a tıklayalım. Evet diyelim. Deneme sürümüdür. 40 günlük bir test dönemi. Lütfen deneme. Evet, yükleye tıklayalım. Evet, tamam'a tıklıyoruz. Bu kadar. WinRAR noktası başarılı yüklendi. Seçenekler menüsünden ayarlar. İlk defa yüklediyseniz çevrim içi unutmayın. Evet arkadaşlar, bitti diyoruz ve bu kadar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.